Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları Türkçe Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Konumuz anlatım bozuklukları. Yapısal bozukluklar bir cümlenin dil bilgisi bakımından eksiklik, fazlalık ya da yanlışlık içermesidir. Yapısal, yapıya dayalı bozuklukların alt maddelerini söylüyorum. 1. Noktalama yanlışlıkları. 2. Öge eksiklikleri. 3. Özne yüklem uyumsuzluğu. 4. Çatı uyumsuzlukları. 5. Eklerin yanlış kullanılması, ek yanlışlıkları. 6. Tamlama yanlışlıkları. 7. Yanlış bağlaç kullanımı. Şimdi bu başlıkları işlemeye başlıyoruz. 1. Noktalama yanlışlıkları. Cümlelerde ifade edilen duygu ve düşünceler açık ve anlaşılır olmazsa anlatım bozukluğuna neden olur. Bu nedenle noktalama işaretlerinin eksik ya da yanlış yerde kullanılmaması gerekir. Örnek, o kitabını kitaplığa koydu. Burada virgül koymazsak o kitabını kitaplığa koydu gibi anlaşılır. Virgül anlam belirsizliğini yok eder. Bir diğer örneğimiz, sütçü kadına bir şeyler söyledi. Burada iki anlam vardır. Sütçü kadına o mu bir şeyler söyledi, yoksa sütçü kadına mı bir şey söyledi? Bu anlam karışıklığını gidermek için virgül koyuyoruz. Öge eksiklikleri. Cümlede bulunması gereken bir ögenin kullanılmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Yer tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı, nesne, özne ve yüklem gibi ögelerin cümle içinde gerekli yerlerde kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Özne eksikliği. İlk cümle ile ikinci cümlenin öznesi bazen birbiriyle uyuşmaz. Bu nedenle ikinci cümleye bir özne eklenmesi gerekir. Örnek, herkes maçı izliyor, onu dinlemiyordu dediğimiz zaman sanki herkes maçı izliyor, herkes onu dinlemiyordu gibi olmuş. Fakat buraya bir adet özne getiriyoruz ve hiç kimse onu dinlemiyordu diyoruz. Bu sayede anlatım bozukluğunu gidermiş oluyoruz. Bir diğer örneğimiz, annemin sinirleri çok bozulmuştu ve üzülmüştü. Burada özne olmadığı için sanki annemin sinirleri çok bozulmuştu, annemin sinirleri üzülmüştü der gibi olmuş. Bu hatayı gidermek için buraya bir adet özne ekliyoruz. Annem özne. Bu sayede özne eksikliği giderilmiş olur.
Yüklem eksikliği. Birden fazla yargı bildiren cümlelerde yüklemin kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. İlk cümle ile ikinci cümlenin yüklemi bazen birbiriyle uyuşmaz. Bu nedenle ikinci cümleye bir yüklem eklenmesi gerekir. Örnek, voleybolu bazen, masa tenisini ise hiç oynamam cümlesinde yüklem eksiktir. Voleybolu bazen oynarım, masa tenisini ise hiç oynamam demesi gerekirdi. Öncelikle eksik olan kelimeyi tespit ediyoruz. Burada olduğu gibi. Daha sonra bunun cümlenin hangi ögesi olduğunu buluyoruz ve altına yazıyoruz. Yüklem eksikliğidir. Bir diğer örneğimiz, sabahları sadece çay ve ekmek yiyorum. Burada da çay içiyorum demesi gerekirdi. İçiyorum yüklemi eksiktir. Kendi yüklemi eksik olduğu için diğer cümlenin yüklemiyle ortak kullanılıyor. Bir diğer örneğimiz, ben kırmızıyı, arkadaşım maviyi sever. Burada yüklemimiz eksiktir. Ben kırmızıyı severim, arkadaşım maviyi sever demesi gerekirdi. Gördüğünüz gibi severim yüklemdir. Yer tamlayıcısı eksikliği. Birden fazla yargı bildiren cümlelerde yer tamlayıcısının kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Örnek, Çukurova'nın toprağı insanı diriltir, umut verir. Burada insana kelimesi getirmemiz gerekir veya ona kelimesi getirmemiz gerekir. Bu sayede cümlenin yer tamlayıcısı eksikliği giderilmiş olur. Eksik olan kelimeyi tespit ettikten sonra, yani insana veya ona diyebiliriz. Buradaki eke dikkat ediyoruz. Ek ismin e, d ve den halinde ise bu yer tamlayıcısı eksikliği olduğunu gösterir. Bir diğer örneğimiz, kadının mutfağa girmesiyle çıkması bir oldu. Burada kadının mutfağa girmesiyle mutfaktan çıkması bir oldu demesi gerekiyordu. Eksik kelimemizi tespit ettikten sonra hangi öge olduğuna bakıyoruz. Nereden diye soruyoruz ve mutfaktan diye cevap alıyoruz. Aynı zamanda da ismin den hali olduğu için buna yer tamlayıcısı eksikliği diyoruz. Bir diğer örneğimiz, çocukları teşvik etmeli, destek olmalıyız. Burada çocukları teşvik etmeli, Onlara destek olmalıyız demesi gerekiyordu. Eksik kelimemizi tespit ettikten sonra hangi öge bakıyoruz? Kime diye soruyoruz ve onlara diye cevap alıyoruz. Hatırladığınız gibi yer tamlayıcısının sorularında kime, kimde, kimden, nereye gibi sorular vardı ve dikkat edin hepsi ismin e, d ve den halinde çıkıyordu. İşte burada da onlara kelimesindeki a ekine dikkat. Bu sayede onun yer tamlayıcısı olduğunu anlıyoruz. Bir diğer örneğimiz düşman kenti bombaladı ama giremedi. Ama kente giremedi demesi gerekiyordu. Kente kelimesi eksiktir. Eksik kelimemizi tespit ettikten sonra dediğim gibi tekrar ekini kontrol ediyoruz. E eki var ve bu dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı eksikliği olduğunu gösterir. Bir diğer örneğimizde de burada gördüğünüz gibi bir abi ve kardeş var. Kardeşimi çok severim ve her konuda yardımcı olurum. Her konuda ona veya kardeşime yardımcı olurum demesi gerekiyordu. A ekine dikkat. Bu onun yer tamlayıcısı olduğunu gösteriyor. Tekrar söylüyorum, ismin E, D'den halleriyle, ekleriyle biten kelimeler cümlede eksikse onlar yer tamlayıcısı eksikliği çıkar. <coughs> Yeni bir başlığımıza geçelim. Zarf tamlayıcısı eksikliği. Birden fazla yargı bildiren cümlelerde zarf tamlayıcısının kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Arkadaşlarım iyi insanlar ama yine de bazen anlaşamıyoruz. Buraya getirmemiz gereken kelime bazen onlarla anlaşamıyoruz demesi gerekiyordu. Eksik kelimemizi tespit ettik. Şimdi cümlenin ögelerinden hatırlayarak sorularımızı soruyoruz. Kim ile, ne ile diyoruz ve onlar ile diyoruz. İşte bu onun zarf tamlayıcısı eksikliği olduğunu gösteriyor. Örnek, durmadan yazıyor, dinlenmiyor. Bu cümleye bakalım. Durmadan yazıyor, hiç dinlenmiyor demesi gerekir. Bu da zarf tamlayıcısıdır. Diğer örneğimiz her gün çalıştı, tembellik etmedi. Buraya da hiçbir zaman diyoruz. Ne zaman? Hiçbir zaman bunun zarf tamlayıcısı olduğunu anlıyoruz ve zarf tamlayıcısı eksikliği diyoruz. Diğer örneğimiz sıkıntılara nasıl göğüs gerdin, nasıl başa çıktın? Burada da eksik kelimemiz onlarla veya sıkıntılarla Her ikisini de getirebiliriz. Ne ile, kim ile diye soruyoruz ve onlarla ya da sıkıntılarla diye cevap veriyoruz. Bu da zarf tamlayıcısı eksikliği oluyor. Nesne eksikliğine geçelim. Birden fazla yargı bildiren cümlelerde nesnenin kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Örnek, ailemize değer vermeli, onları üzmemeliyiz demesi gerekiyordu. Ve burada soruyoruz, kimi, neyi diye soruyoruz. Çünkü kimi, neyi sorusu nesnenin sorularıydı hatırlarsanız. Kimi üzmemeliyiz? Onları. Burada nesne olacak. Az önce dolaylı tümleç yer tamlayıcısı eksikliğini anlatırken ismin ED'den hali alması gerekiyor demiştik. Burada ise ismin i halini alması gerekiyor. Yani bu I, I, U, Ü şeklinde de dönüşebilir. Evet, burada bir karikatürümüz var ve bu karikatürde diyor ki peynirini bana ver lütfen. Burada kimin peynirini, onun peynirini mi demiş. Senin peynirini diyor, anlasana. Yani ikisi kendi arasında verilen cümleyi anlamıyorlar. Çünkü cümlede anlam belirsizliği var. İki anlama da gelmekte. O iki anlamın giderilmesi için başına senin veya onun kelimesi getirmesi gerekiyor. Bir isim ile bir sıfatın aynı tamlanana bağlanması. Bu sınava özel ve devlet okulu öğrencileri başvuru yapabilecek. Burada özel okul demesi gerekiyordu ve devlet okulu öğrencileri başvuru yapabilecek. Tamlamanın tamlanan kısmı eksik kalmış. Diğer örneğimizde her yemekte ya yeşil ya da süs biberi isterdi. Burada biber kelimesi eksiktir. Biber kelimesini eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi tamlamamız bu şekilde oluyor ve tamlanan kısmı eksik kalmış. Yanlış bağlaç kullanımı. Bağlaçların hepsinin ortak görevi kelimeleri, kelime gruplarını veya cümleleri bağlamaktır. Ancak hepsi aynı yerde ve aynı anlamda kullanılmaz. Örnek, ilçemiz çok sıcak fakat kalabalıktı. Fakat bağlacından sonra tersi bir şey söylemesi gerekiyordu. Fakat yerine burada ve kullanılması daha mantıklıdır. Fakata çarpı yapalım. 3 yıl boyunca durmadan çalıştım ama sonunda başardım. Gene aynı şekilde ama bağlacında, ama bağlacını kullandığı zaman tersi bir şey söylemesi gerekiyordu. Ama burada iyi bir şey, olumlu bir şey, yani sınavı başarmaktan bahsetmiş. O yüzden burada ama yerine ve bağlacı kullanması daha doğru olacak.
Misafirlere kendisini tanıttı denmez, kendini denir. Tamlama yanlışlıkları. Müdür ve bina sorumlusu odaları kontrol etti. Sanki müdür sorumlusu ve bina sorumlusu der gibi olmuş. Doğru şekli bina sorumlusu ve müdür odaları kontrol etti şeklinde olacaktı. Ticari ve meslek faaliyetleri yıldan yıla artıyor. Ticari faaliyetleri ve meslek faaliyetleri şeklinde anlaşılıyor. Doğrusu ticari faaliyetler ve meslek faaliyetleri olmalıydı. Babam tarihi, annem macera romanlarından hoşlanır. Babam tarihi romanlarından, annem macera romanlarından der gibi olmuş. Doğrusu şudur. Babam tarihi romanlardan, annem macera romanlarından hoşlanır. Yanlış bağlaç kullanımı. Düşüncenize katılıyor ama size hak veriyorum. Ama bağlacını söylediği zaman tam tersi bir durumu bildirmesi gerekirken olumlu bir kavram vermiş. Bu nedenle bağlaç yanlışlığı olmuş. Adam hiçbir konuda ne engel ne de sınır tanımıyor. Ne bağlacını kullandığımız zaman yüklemimiz olumlu olması gerekiyor. Burada ise olumsuz kullanmış. Doğrusu şu şekilde olacak. Adam hiçbir konuda ne engel ne de sınır tanıyor demesi gerekir. Ne öğrenciler ne öğretmenler virüs nedeniyle okula gelmedi cümlesinde gene aynı şekilde gelmedi yerine geldi demesi gerekir. Çok disiplinli bir öğrenci fakat bir o kadar da çalışkan. Fakat bağlacını kullandıktan sonra olumsuz bir şey söylemesi gerekiyordu bu cümleye göre. Ama çalışkanlık güzel bir şey. O yüzden cümlemiz bağlaç bakımından uygun değil. Ve kelimesi getirebilirdi. Noktalama yanlışlıkları. Küçük çam ağacını bahçenin en güzel yerine dikti. Küçük virgül çam ağacını bahçenin en güzel yerine dikti dediğimiz zaman sanki küçük bir çocuk var ve bir çam ağacı var, onu bahçenin en güzel yerine dikmiş. Virgülü koymadığımızda da çam ağacı küçükmüş gibi oluyor. O yüzden anlam belirsizliğine yol açmamak için gereken noktalama işaretini koymamız gerekir. Soğuk dağların karını bile buza dönüştürdü. Soğuktan sonra virgül koyduğumuzda farklı bir anlam, virgül koymadığımızda farklı bir anlam olur. Soğuk dağların karını bile buza dönüştürdü mü diyor, yoksa dağlar mı soğuk, tam olarak belli değil.
Şimdi konumuzla ilgili örnekler yapalım. Televizyonun başında fazla oturmayın, fazla izlemeyin. Buradaki bozukluk şu şekilde giderilebilir. Televizyonun başında fazla oturmayın, televizyonu fazla izlemeyin. Eksik kelimemizi bulduk. Şimdi hangi öge olduğunu buluyoruz. Neyi izlemeyin? Televizyonu, nesne eksikliği diyoruz. Olan biteni izledi ama bir anlam veremedi. Olan biteni izledi ama olanlara bir anlam veremedi diyoruz. Eksik kelimemizi tespit ediyoruz. Ekine bakıyoruz ve neye diye soruyoruz. Yer tamlayıcı eksikliğini, yer tamlayıcısı olduğunu buluyoruz. Bağırıp çağırınca içeride kimse kalmadı, dışarı çıktı. Buradaki eksik kelimemiz ise bağırıp çağırınca içeride kimse kalmadı, herkes dışarı çıktı olmalıydı. Eksik kelimemiz herkes. Cümlenin hangi ögesidir ona bakıyoruz. Dışarı çıkan kimdir? Herkestir, özne. Buraya özne yazıyoruz. Özne eksikliği vardır. <clears throat> Evi taşırken kimse bize yardımda, destekte olmadı. Burada yardım da etmedi, destekte olmadı demesi gerekirdi. Yardım etmek yardımcı eylem eksikliği. Buna da yardımcı eylem eksikliği diyelim. Bu işi Hayriye ve Hakan başarabilirsin denmez. Bu işi Hayriye ve Hakan başarabilir demesi gerekirdi. Özne ve yüklem birbirine uymamış. Sesler gittikçe yükseliyorlardı. Sesler gittikçe yükseliyordu demesi gerekirdi. Buradaki çoğul fazla olmuş. Birçok hayat bu hastalıkla eriyip gittiler. Birçok hayat denmez. Zaten birçok çoğuldur. O yüzden buradaki ler ekine gerek yoktur. Erken kalkıp spor yapıldı. Kalkıp kelimesinin altını çiziyoruz. Yapıldı kelimesinin altını çiziyoruz. Kalkıp etkendir. Yapıldı edilgendir. Bu da çatı uyumsuzluğudur. Aylin arkadaşlarıyla karar alıp onlarla kahvaltıya gidildi demiş. Burada da alıp kelimesi ve gidildi kelimesi birbirine uymamıştır. Burada da çatı uyumsuzluğu vardır. Arkadaşlarıyla karar alıp onlarla kahvaltıya gitti demesi gerekiyordu. Yani her ikisini de etkene çevirmesi gerekiyordu.
Ek yanlışlıkları ile ilgili örneklerimize bakalım. Bu konuda kararlı ama ısrarcı değildi. Bu konuda kararlıydı demesi gerekiyor. Eğer buraya idi ek fiilini koymazsak gidiyor komşunun değil kelimesini kullanıyor ve bu konuda kararlı değildi der gibi oluyor. Bu bozukluğu gidermek için kararlıydı dememiz lazım ve oraya idi ek fiilini koymamız gerekir. Size geldiğimizin çok yararı oldu demiş. Size geldiğimizin denmez, size gelmemizin denir. Misafirlere kendisini tanıttı. Misafirlere kendisini